Sayfada halletmemiz gereken şeyler var. Hadi. Memo. Kime diyorum? Memo gel. Memo. Ulan. O bana he.
Toplaşmış yine kargalar.
Günaydın Perihan. Nereye böyle sabah sabah? Temizliğe mi?
He, ortalık pislik dolu. Gelecek mi?
Yok kız, ne geleceğim? Şu sizin şirketin telefonunu verin de lazım olunca arayayım.
Ne dedin lan sen?
Temizliğe diyorum. Bana da gelirsin.
Ha sen beni sabah sabah katil et diyorsun yani. Ben katil olayım sabah sabah yani.
Melek, uyma şuna. Bırak.
Ya kızım bırak.
Bırak, bırak be.
Gel kızım gel. Gel ben sana göstereyim bak ne yapacağım. Gel.
Yapma Allah aşkına. Neriman sen de kapa çeneni artık.
Ya Peri bırak sabah sabah zaten canım burnumda bir rahatlayayım ya. Bırakın gel.
Ay, yürü. İşimizden olmayalım bunlar yüzünden, yürü.
Neriman dur sen de tamam.
Ay kız ne dedim ki? Temizlikçi değil mi bu? Gel evimi temizle dedim.
Kızım senin o pislik evini biz 40 gün uğraşsak temizleyemeyiz be.
Ha, sen benim evime de temizliğime de kurban ol. Hadi yürü, anca gidersin.
Yürü Allah aşkına Melek, yürü.
Seni var ya, seni evinle beraber temizleyeceğim ben. Parçalayacağım ben seni, sen dur.
Hadi yürü yürü. Zengin adam avcısı para göz seni.
Edepsiz.
Bırakın be.
Edep mahrumu.
Yazıyor, yazıyor. Muhtar adaylığındaki son durum yazıyor. Buyurun, buyurun ablacığım, abilerim, abilerim, ablacılarım. Muhtar adaylığında son durum. Muhtar seçiminde son durum. Yazıyor abicim, alacak mısın? Oh sağ ol abicim. Güle güle kullanın. Ah bir de sana. Hadi görüşürüz. Yazıyor, yazıyor. Muhtarımız açıklandı. Yazıyor.
Olanlar olmayanlar, duyanlar duymayanlar.
Hepsi bizim gazetede yazıyor.
Al sağ ol. Yazıyor. Hepsi bizim gazetede yazıyor.
Günaydın muhtar amca.
Günaydın Memo. Ver bakalım. Meraktan öldük ya.
İyi al bak, sonuçlar ilk sayfada.
Helal Memo. Öndeyiz.
Öndesin ama daha sıkı çalış. Bak Gülseren abla sana yetişmiş.
Evet ya.
Hadi parayı peşin alayım.
He tamam. Tamam. Al bakayım. Sen 5 tane daha ver. Gelen gidenler de görsün.
Tamam.
Al bakayım. Tamam. Hadi bak. Sonra bir ara uğra. Seninle konuşacaklarım var aslanım.
Tamam işim bitsin gelirim.
Hadi bakalım.
Yazıyor, yazıyor.
Bizim gazete yazıyor.
Aa Çiğdem nedir durum? Aa, ikinci olmuşum.
Ha gayret Gülseren teyze, sen bu arayı kapatırsın.
İnşallah Çiğdemciğim, inşallah yavrum.
Hadi ben kaçtım.
Tamam.
Yazıyor. Bizim gazetede yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Muhtarlık seçiminde son durum yazıyor. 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 Muhtarlık seçimindeki son durum bizim gazete.
Memo, Memo.
Heh.
Ver bakayım, sonuçlar belli mi? Birinci kim, ben miyim?
İlk önce parasını vereceğim. Bedavaya yok.
Tamam lan, ver bir tane.
Ne yani? Koskoca, koskoca Şeref Bey. Mahallemizin gururu. Bir tane mi gazete alıyor?
Tamam da kaç tane alacak?
Vallahi onu bilmem. Ama Muhtar Hayri 5 tane aldı yani.
İyi tamam, ver 10 tane lan o zaman.
İyi al hadi al.
Ana! Bu ne lan? Bir oy, bir oy olur mu lan?
Sana bir oy geldi vallahi.
Utanmıyor musun Memo sen? Bir oy alan adama 10 tane gazete kakalamaya.
Vallahi sen aldın.
Ver lan paramı.
Mahmut abi, <laughs> bak hele bak bak gazete senden bahsediyor. Gel hele gel.
Hadi lan.
Vallahi bak, mahallemizin önde gelen simalarından kahveci Mahmut bu hafta kimseyi kabasından vurmadı. <laughs> Dur hadi devamı da var da bak. Sessizliğini koruyan Mahmut'un yeni hedefinde kimin olduğu şimdiden merak konusu.
Vay eşek sıpaları vay.
Sahi Mahmut abi, sıradaki kim?
Ha, çok mu merak ettin? Aha dön arkanı.
Abi yalnız bak bunu savcılık ihbar kabul ederse ayvayı yersin ona göre he.
Allah habere gel patron, habere.
Sıradaki haberimiz çocuklarla ilgili. İstanbul'un Beykoz ilçesindeki bir gecekondu mahallesinin çocukları kendi imkanlarıyla bir semt gazetesi çıkarmaya başladılar. Bizim Mahalle ismiyle yayına başlayan spordan mahalle dedikodularına ve magazin haberlerine kadar zengin içeriğiyle dikkat çeken bu 4 sayfalık gazete, yaklaşan yerel seçimler öncesi mahallenin muhtar adayları arasında kamuoyu yoklaması bile yaptı.
Görüyor musun? Bak. Vay be.
Gazetelerini dijital platforma taşıyan bu sevimli afacanların sitesi internette tıklanma rekorları kırıyor.
Herkes bize aynı şeyi soruyor.
Bu şey nasıl aklınıza geldi diye. Yani büyüklerin aklına gelen şey bizim niye aklımıza gelmesin ki? Büyükler bize dünyayı kendi gördükleri gibi gösteriyorlar. Ama biz de arkadaşlarımızla dedik ki biz nasıl görüyoruz o dünyayı, büyüklerin bize bıraktığı dünyayı.
Kestik.
Ver bakayım. Yollayayım hemen cana ver. Güzel. Lan var ya ne adamız ya. Hadi gel. Olayın ev sahibine gelen altınları bozdurmak için kuyumcuya götürmesiyle ortaya çıktığı kulağımıza sızan haberler arasında.
Mandıracı Hilmi abinin karısı Fatma teyzenin evinde düzenlenen altın gününe Hanife Solmaz isimli komşunun getirdiği altın sahte çıktı. Olayın sevgisi... Abo! Beni gazeteye vermişler. Kim yazdı kız bunu? Ben şimdi size sormaz mıyım?
Kızım müthişsin be. Nereden buluyorsun böyle haberleri?
Bizim de kendimize göre haber kaynaklarımız var Memo.
Süpersin çak. Helal olsun be.
Ama ya çok fenaydı.
Hadi ya.
Tabii canım. Hiç çekilecek. Hiç yani.
Öyle tahmin etmiyorduk ya.
Ne oldu? Ne koşturup duruyorsun? Sıkıştın mı?
Gördün mü sonuçları? Bana sandıkta bir oy çıkmış.
Ana!
Sizlere de yazıklar olsun be. Yıllardır burada komşuyuz. Bir oy veremediniz abinize.
Ben vallahi sana verdiydim oyumu.
Delirtme karı adamı. Sen bana oy verdinse ben kime verdim oyumu he? Kime verdim? Diğer adaylara mı verdim?
Aman ne bileyim ben kime verdin? Bana mı sordun oyunu verirken? Zaten aklın gidik hep o ilaçlar yüzünden.
Bunun hesabını sana soracağım.
Aman sormazsan ayıp olur. Sanki bir oy farkla kaybetmiş seçimi haspam.
Kız evde haşlamasın bu seni.
Hele bir denesin. Adamı kaynar kazana atıveririm vallahi.
Vallahi fena kızdı sana.
Bak bak kim geliyor.
Aa.
Kız Hanife yavaş ateş almış gibi ne oldu?
Fatma kız, utanmıyor mu beni gazetelere çıkarmaya?
Sen utanmıyor musun bana sahte altın getirip kandırmaya?
Kuyumcu ne verdiyse o, ben mi getirdim?
Hadi oradan be. Yalan konuşma bir de yaşından başından utan.
Asıl sen utan be, adi karı.
Bana bak sen. Seni yolarım ha. Seni
Allah senin.
Seni yolarım ben. Seni var ya. Gebertirim ben.
Bu veletler haysiyetimize dil uzatıyor komiserim.
Hepsi tamamen kuru iftira komiserim.
Bizi birbirimize düşürdüler komiserim.
Anlaşıldı arkadaşlar.
Güya ankette bir oy almışım komiserim be ya.
Komiserim benim rüküş bir halim mi var?
Mahalleye nifak tohumu sokuyor bunlar. Şikayetçiyiz komiserim. Davacıyız.
Yeter! Yeter lan! Delirtmeyin adamı! Hadi! Emredin komiserim. Gel buraya. Derhal. Emredin komiserim. Baş üstüne amirim.
Allah.